Yaptığı açıklamalar ve paylaşımlarla gündemden düşmeyen sanatçı Atilla Taş bu kez de İstanbul Beşiktaş'taki olaylı gecesiyle gündemde. Bakın, bardaki müşterilerle tartışan Taş çifti olay yerine gelen polislere de saldırdı. Atilla Taş'ın tutuklanmasıyla sona eren bu skandal gecenin güvenlik kamerası kayıtları da ortaya çıktı. Hep birlikte izleyelim.
Sağdan soldan çıktım yoldan, gel karakoldan al beni.
Alkolü fazla kaçırdı, taşkınlık çıkardı. Mekandan atılmakla kalmadı, bir de eşiyle bir olup polise saldırdı. Ünlü çiftin olaylı gecesinin görüntüleri ortaya çıktı. Yaptığı açıklamalar ve paylaşımlarla çok konuşulan sanatçı Atilla Taş, eşi Meltem'le birlikte Beşiktaş'ta bir eğlence mekanına gitti. Şarkıcı alkolü fazla kaçırınca kontrolünü kaybedip mekanda olay çıkardı.
Aman başım nanay, ağrıdı dişim nanay.
Tartıştığı yan masadaki kadınları parmak sallaya sallaya tehdit etti. Çalışanlar araya girip ayırmak istedi. Bu kez de onlarla tartışmaya başladı. Tartıştığı kadınlar hesabı ödeyip gidince sular durulur gibi oldu ama Atilla Taş yine durmadı. Mekandan çıkıp gitmek yerine montunu çıkarıp işletme sahiplerinin üzerine yürümeye çalıştı. Taş ihbar üzerine olay yerine gelen polislere de saldırdı. Hakaret ve küfürler havada uçuştu. Elinde alkol bardağıyla ayakta durmakta bile zorluk çeken Meltem Taş, eşinin gözaltına alınacağını öğrenince bir anda kaplan kesilip polislere böyle saldırdı. Gözaltına alınan Taş çifti karakolda da yerinde durmadı. Atilla Taş elini silah gibi yaparak polise doğrultup dururken eşi de koşarak kaçmaya çalıştı. Karakoldan çıkamayınca polislere saldırıp eline ne geçirdiyse fırlatmaya devam etti. Savcılığa sevk edilen Meltem Taş adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken Atilla Taş çıkarıldığı mahkemede polise mukavemet, darp ve hakaret suçlarından tutuklandı.
Sağdan soldan çıktım yoldan, gel karakoldan al beni.